Tecrübe ve güven estetikle buluştu.
Babadan oğula 1955'ten beri tecrübe ve güvenin adresi Latif Altıner Doğrama Sistemlerinin plastik pencere, kapı, panjur, alüminyum doğrama sistemleri, çelik kapı, panel kapı ve hazır mutfak imalatında kaliteli ürünleriyle mekanlarınızı yeniliyor.
Köklü kuruluş, köklü isim Latif Altıner Doğrama Sistemleri, Koray Lisesi karşı aralığı Birgi Sokak'ta.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi 3. Kapı Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi karşısında.
BASKİ tarafından Burhaniye ilçesinde su sorunu oluşmaması için çalışmalar yürütülüyor. Yaklaşık bir haftadır devam eden çalışmalar sonucunda Eşektepe mevkiinde bulunan 5000 tonluk su deposunun faaliyete geçirileceği belirtildi. 2-3 gün içerisinde faaliyete geçecek su deposuyla su sorununun ortadan kaldırılması amaçlanıyor. BASKİ Körfez Şubesi Müdürü Ali Enisi ile Isparta ve Burhaniye Su İşleri Danışman Firma Yetkilisi Hikmet Şahin konuyla ilgili bilgi verdiler.
Burası Burhaniye'nin Eşektepesi bölgesi. Ana depo olarak 5000'lik bir depo yapılmış. İhaleyle yapılan bir depo. Sistem olarak çok güzel. Yapım işleri içi güzel. Deponun herhangi bir sıkıntısı yokmuş gibi görünüyor. Ama alt yapısında çok sıkıntı var. Bu sıkıntıların başında da ana hatların buraya bağlanmayışı, aşağıdaki kondektör bölgesinin işlemi gerçekleştiremeyişi ve bunun sıkıntılarını aşabilmek için ustamızla beraber çalışıyoruz. Ve bu işe başlayalı yaklaşık bir haftalık bir dönem oldu. Bu dönem içinde de nasip olursa 2-3 gün içinde bu işi tamamen çözmüş olacağız. Yapılan işlem sonucu tabii ki halkımız biraz mağdur kaldı su konusunda. Bunu çözmeye çalışıyoruz. Ve en kısa zamanda da inşallah bunu halledeceğiz. Halkın hizmetine depomuzu sunacağız.
Depomuz şu anda faaliyette değil. Bunu faaliyete geçirebilmek için Burhaniye'nin mevcut kuyularından olan hatlarını terfi merkezine bağlayıp 5000 tonluk depoya aktaracağız. Bununla ilgili boru döşeme çalışmalarımız devam ediyor. Aşağıdaki terfi merkezi çalışmalarımız devam ediyor. Burada bazı eksiklikler var. SCADA sistemimiz çalışmıyor herhalde. Onu ancak buraya su geldiği zaman aydınlatabileceğiz, olayın gerçek boyutunu görebileceğiz. Tahmin ediyorum 2-3 gün içerisinde buraya suyu çıkarmış olacağız.